Houston, uh, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Şimdi ne olacak?
Alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sus, meşgul etme, düşünüyorum. Ne kadar sürer?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Belli olmaz. İyi.
Amanin.